Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte mis gibi kokulu greyfurtlu kek yapacağız. Hazırsanız hemen malzemelerimi sayıyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. İlk olarak burada unum var, sütüm, yağım, greyfurt suyum var, greyfurt dilimlerim var. Bunları kek kalıbımızın altına koyacağız ki keki ters çevirdiğimizde o greyfurt dilimleri üzerinde biraz şekerle karamelize olmuş şekilde kalsın. Ardından şekerim, yumurtam, vanilyam, kabartma tozum ve karbonatım var. Hazırsanız hemen yumurta ve şekeri güzelce çırpmayla başlayalım. İlk olarak oda sıcaklığındaki yumurtalarımızı bir kabımızın içerisine ekliyoruz. Ardından hemen üzerine şekerimi de ilave ediyorum. Daha sonra mikser yardımıyla iyice çırpıyoruz bunları. Yumurta ve şekeri de güzelce çırptıktan sonra içerisine burada yaklaşık bir su bardağı kadar greyfurt suyumuz var. Bunu ilave ediyoruz. Ardından yine bir su bardağı kadar sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Tekrardan bir su bardağı sütümü de ilave ediyorum içerisine. Çok az bir karıştırıyorum hemen mikser yardımıyla. Ve ardından içerisine yavaş yavaş unumu da ilave ediyorum. Bu sırada içerisine vanilyamı, kabartma tozumu ve çok az böyle bir yarım çay kaşığı kadar bir karbonatım var. Onu da içerisine ekliyorum. Ve tekrardan güzelce karıştırıyorum hepsini. Tüm malzemeleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra artık kek kalıbımıza dökebiliriz. Sıra geldi kek kalıbımızı hazırlamaya. Şimdi ilk olarak kek kalıbını hazırlarken içerisine şekerimizi ekliyoruz. Ardından şöyle greyfurt dilimlerimiz var. Onları da kek kalıbımızın içerisine yan yana olacak şekilde diziyoruz. Daha sonra üzerine hazırladığımız kek harcımızı ilave ediyoruz.
Ve şimdi kekimiz hazır. Artık fırında pişirebiliriz. 180 derece yaklaşık 40 dakika kadar kekimizi pişirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Ve kekimizi hazırladık. Üzerini taze yapraklar ve taze greyfurt dilimleriyle süsledik. Artık afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.